Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rana, ben, Sare, Esra Burger'dayız. Değil mi Rana? Rana çok mutlu çünkü Burak şu an burada. Yanında Aren, bir de kimdi? Metin mi? Metin var. Ya, ya bayağı yan, yan masamızda gibi bir şeyler.
Kanka sokağa mı var?
Kimse bizim video çektiğimizi anlamamalı Rana. Değil mi? Ee, bir de başka ne söyleyebilirim? Az önce Yağızlar da burada ama gittiler. O kadar. E, Sare vloguma merhaba de.
Ne aldın? Dondurma alalım mı?
Sare.
Kola alalım mı?
Sare videoma merhaba de.
Ben içiyorum. Dondurma
Merhaba.
Ne?
Dondurma alalım mı?
Kanka olur.
Benim canım istedi.
Ama hepimiz alacaktık alalım.
Max dondurma.
Ben alamam. Boğazım şiş.
Hasta bu. Bir tane var.
Bu olursa.
Ben
Ay o senin ablası.
Hadi lütfen Esra.
Ay ay Lütfen.
Esra. Esra. Sen gel bir tane alalım. Sare bekle.
Evet gidiyorlar.
Saat gidiyor.
Tamam. Rana e, video durdurmayı öğrendi, bilmiyormuş da. Yakışıklı erkekler var şurada. Şurada yakışıklı erkekler var.
Erkekler.
Nerede?
Fıstıklar.
Onlardan bahsetmemiştim ya. Onlardan bahsetmemiştim.
Ne alalım? Sen
Ne alacağız gerizekalı?
Hala ne aldı bilmiyor.
Neydi ne alıyoruz? Neydi ne alıyoruz? Neydi ne alıyoruz? Neydi ne alıyoruz?
Sen taşırma.
Dondurma.
Neyli? Kara. Ya çektim. Çektim bir şeyler.
Bunların hiçbir sansür eklemeden atacağız bu arada, haberiniz olsun.
Evet. Ne olmuş yani? Dedikodu yapabilir. Kimse görmeyecek ya. Kim niye benim videomu açıp izlesin?
Çok tipsiz oldum ama video. Sen çok kötü kameramanlık yapıyorsun.
Ben çok tipsizim.
Oo Rana kalkmak.
Hayır, çok güzel yapıyorum. Ben YouTuber'ım. Hayırdır oğlum sen? <laughs> Şurada bir tek.
Ay arkadaşlar birinci çorabımı giyeyim, ikinci çorabımı giyeyim.
Yakışıklı erkekler gidiyor. Yakışıklı erkekler gidiyor. Yakışıklı erkekler gidiyor ve... Ben mi?
Ders çalışıyoruz.
Ben mi?
Çok bunlar artık ya.
Neyse bak. Yakışıklı erkeklerin yanında yirmili yaşlarda kadınlar var yani. Ve onlar on sekiz yaşında falandır. Ya da kızlar çok büyük görünüyor. Ama hiç yakışmıyorsunuz yani. Ben de daha çok yakışırsın.
Değil mi? Çocuk şube.
Ne alaka? on sekiz yaşında sevgilin olmadı mı hiç?
Hiç olmayan.
Tamam nasıl?
Hayır.
Hiç, hiç yok bak.
Niye? Koydur artık da.
Kıyameti kopartıyor. Koyuyor, koyuyor.
Söylesene.
Hadi yapmıyor. <laughs>
Kanka ondan değil, ben söyledim.
Biraz fazla kattılar yani Rana'ya.
İşte neyse. Şimdi Sare burger sesine kavga ediyor yani.
Fazla
Rana çocuğu ezdi. Ben de kadını ezdim. Kostümlere bağıralım mı? Kostümlere bağıralım mı? Bir vloguma içerik çıksın.
Dur tam bağıracağım.
Bak bak.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Hayır ya böyle bağırma, yanlarına gidelim. Ne bağırıyorsunuz diyelim.
Ee, Sare yapar.
<laughs> Hadi gel böyle.
Tamam ben evet bağıracağım.
Bağırma bağırma, yanlarına gidelim.
Tamam gel gel gel.
Dur bekle, arka kameraya. Ay, tamam aç aç.
Ona da çek, ona da çek, ona da çek.
Bir sıkıntı mı var? Gülme sen bir daha.
Arka kamera.
Gülüşe bak.
Hadi gitti. Hadi gelin bir daha gidelim.
Ya siktir ya.
Niye güldün bize?
Of. Neden girdiniz? O şuralarda bir şey yaşandı. Şuralarda. Pardon, sizi çekmedim yemin ederim. Anisi var bu sokakların Yagiz.
T'ye gitti.
Yagiz, Yagiz'le Esra burada birbirlerini ha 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 ha.
Bye bye.
İnşallah şu an güzel çekiyorumdur Rana.
S N R F C S N R F C
Merhaba. O bizim kullanıp nerede yapabilirdik?
S N R F C. Annem ararsa video durur ha, haberin olsun.
Hı, F C değil de kısaltmalarımızı. Ben dada dada bak aslında ben kanka bak ben şey yapma.
<laughs> Çok soğuk.
Tamam lazım kanka.
<laughs> Hadi bir ye bir ye bir ye.
Aa.
<laughs> Sen de bir ye. Sen de bir ye.
No.
Sen de bir iç.
No.
Pardon, buz yiyor bu da.
Kanka bak.
Elim üşüyor.
Ben normalde adını
DADAŞlar. Ya biz DADAŞlar mıyız?
Biz dadaşlarız.
DADAŞlar hesabına hoş geldiniz arkadaşlar. Artık dadaşlarız. Ben kanalıma hoş geldiniz. YouTuber olmak çok zor. YouTuber olmak çok zor. Sizi çekmiyorum abi.
Döveceğim şimdi.
Of! Ünlü olmak çok zor abi. Her adımımda tanınıyorum yani. Bu kadar. Niye beni bu kadar fanımsınız? Ben YouTuber'ım.
Ayakkabına basmak için özür dilerim.
<laughs> Sorun değil Sare. YouTuber olduğum için beni ne derece dışladıklarını hepiniz görüyorsunuz. Hepiniz derken dört yüz yetmiş altı kişi bu arada. Küçük bir ailemiz var. <laughs> Sare'de babamız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sefer aramıza yeni biri katıldı.
Ay ya.
Yeni üyemiz Buğlem.
Eyya eyya.
Winx kulübümüzün yeni üyesi Buğlem.
Bulemin Eyya.
Buğlem merhaba der misin?
Buğlem.
Eyya eyya.
Bunlar seksi yapıyorlar.
Bip bip.
Buğlem sana tezahürat yapıyorlar.
Gelmiyor. Eyya.
Buğlem merhaba de.
Eyya eyya.
Ya bir mal mısınız?
Oppa eyya.
Of. Buğlem sizi sevmedi.
Eyya eyya.
Bak Winx'ten kendine karakter var. Ben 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 Bloom'um.
Söyleme. Ben Flora'yım.
Eyya.
Ben
Ben Bloom'um.
Ya
Flora'yım.
Şimdi minibüs geliyor.
ben ben Stella'yım o zaman.
Osman!
Sen
Osman!
Ste Stella Ra. Stella böyle.
Arkadaş otistikle lütfen kusuruma bakmayın.
Osman! Rana Stella Osman. Osman!
Sus kanka. Sen yine rezil
Sadece
Hadi şöyle dur.
olduk. Ha, nerede oğlum?
Bomb'u sanayiye yollamamışlar mıydı?
<laughs> Minibüse bineceğiz. Utandım. Çok utandım.
Hayırdır?
Telefonumu alabilir miyim?
Hayırdır.
Minibüse binerken mi çek?
İşte.
Evet çek. Sen çek ama.
Çek bebek senimi çek. Evet minibüse bineceğiz. Kızlar burada bekliyor. Nerede bunlar? Ha?
Be. Çok açık. Ulan çok sinirli.
Bulem sakin olur musun?
Evet sinirliyim hem de çok.
Deneme sınavına gireceğiz.
Hayır kanka çocuk bakıyor.
Koşun oraya.
Adama çarpıyordu.
Ya umurumda değil.
Manyak gibi koşmaya başladı.
Amına koyayım bak yanımızda.
Niye koş?
Son kanka üşüyor.
Ya. Ya.
Elim üşüyor.
Nice. Kenara çık, kenara çık.
Ver.
Lan çıksana.
Hani yer yoktu telefonunda?
Kanka hemen o can havliyle açtım. Ha bunlar önümüzden yürüyorlar ama.
Hoş, hoş, sürü.
Dur.
Böyle gerizekalı gibi dolaşıyoruz.
Eda durdu şu. Şimdi altı altı yedi Ha, ya Bulem sus ya. O da hızlı gel, manitanla senin konuşmanı beklemeyiz. Hadi Naz. Bravo Naz.
Haydi lan.
Bağırma amına koyayım, derslerden duydum.
Oh!
Yolda
Ya biz ondan daha hızlıyız.
Değil ya mal.
Şimdi dershaneye denemeye gidiyoruz.
Hayır daha görmedi o.
iki yüz alıp paşa paşa evimize döneceğim. Bekle bağcığımı alacağım, bekleyin.
Kanka dört kat çıkacağım ben.
Kanka.
Esra yürü. Yürü
Allah belanızı versin. Ne biçim arkadaşlarsınız lan siz?
Gerçekten cesaret.
Çıkar mısın, arkadaşlarımı çekeceğim.
O yazı kanka şey ben kaldım diye almamışlar sınavı.
Aslında. Ciddi misin?
Evet.
Ne kadar acıklı lan. Ben neredeyim? Şimdi vlogumuza devam ediyoruz Buğlem. Gül bakalım. Ee, deneme girdi. Naz Bulut. Bulut. İnsan bir selam verir. Şimdi Esra'nın sevgilisi Esra bir de bıraktı. Bunun zaten sevgilisi yok. Benim de sevgilim yok. Bunun sevgilisi var. Bunun sevgilisi yok. Bunun, bunun var, bunun yok. Bunun var, bunun yok.
Bak şimdi anlatalım neler olduğunu. Bu benim hanımefendi sevgilim Espresso Lab'da kızlarla takılmak için beni ekti.
Evet böyle. Ben...
Sonra annesi çağırdı diye.
Sonra yanına geldi Esra'nın. Burada işte ellerim üşüyor, sarılamıyorum. İşte hiç konuşmuyor ve sinirli. Sonra Sare'yle biz gittik oraya Espresso Lab'a doğru. Bir baktık karılar var orada oturduğu masada. Ondan sonra Yağız'a bir azarı çektik diyor. Bak böyle yapıyor.
Sen bana yalancı çıkarmaya mı çalışıyorsun dedi bana.
Bak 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 böyle yapıyor. Sen bana inanmıyor musun yapıyor.
Ben sanki sana yalan mı söyleyeceğim diyor.
Ondan sonra işte e, kapattı. Sonra bay bay dedi. Gitti.
Hayır bir şey diyor musun? Bye bye day.
Bir şey bir şey diyor musun? Görüşürüz.
Ayı.
Bir şey de.
Bir şey.
Hayır, ayıdan sonra bir şey seni beklemedim.
Evet artık sikerim hayatını. Mal. Affettirirsin kendini. Esra diyor ki biz gittiğimizde kızlar oradaydı. Ne ara geldi o kızlar diyor. Ne ara geldi? Sen gördün mü yani?
Şimdi Carrefour'a gidip sarma alacağız.